Ayasofya ibadete açılmadı ama siyasete açıldı. Siyaset malzemesi olarak devam eder kullanılmaya. Bakın, bir şeyi hep yapacağım derseniz millet illallah eder. Millet bıkar, namaz kılmaya da gitmez. Biz diyoruz ki niyetiniz var mı kardeşim? Biz arkanızdayız. Yarın açın, Cumhurbaşkanı imamlık yapsın. İlk safta ben müezzinlik yapacağım. Buradan ilan ediyorum. Çıksın.
Ama bir açılacak galiba.
Açsın.
Bir namaz kılınacak. Belki sonra
Yanınızda da Ekrem İmamoğlu.
Bakın ibadete açmakla sembolik namaz kılmak ayrı bir şey.
kapatılabilir ama.
Ben Yunanistan'da kiliseye gittim. Kilise boşaldı, ibadetini boşaldı. Ben oturdum namaz kıldım. Böyle bir ahım vardı. Bir kilisede namaz kılacağım demiştim. O kilisede her gün namaz kılınacak anlamına gelmiyor. O sembolik bir namaz. Bu da onun gibi. Yani ben ibadeti açtım, sembolik olarak kıldım, sonra kapattım. Hayır, ibadeti açacaksın kardeşim. 5 vakit orada ezan okunacak.
Cuma ve bayram namazı için olabilir deniliyor.
5 vakitte gidecek cemaat orada saf tutacak, namaz kılacak. İbadeti açmak odur. Yani öbür türlüsü,
Cuma ve bayram cami olmasın diyorsun.
yani öyle bir şey yok. Milleti kandırmanın gereği yok ya. Bu kadar değerlerimizle, dini değerlerimizle, manevi değerlerimizle bu kadar dalga geçilmesine çok müsaade etmek istemiyoruz. Çok net. Açacak mısın? Buyur aç kardeşim. Hayır, açamayacaksan hiç konuşmayacaksın.